وآية لهم الليل لها أن تدرك القمر على الليل. كفروا للذين آمنوا أنؤمن على يشاء تجري لا ينظرون إلا صيحة واحدة على مكانتهم فما اتخذوا مضيا ولا يرجعون. الله أكبر الله أكبر. رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح.
Diliyoruz ki Cenab-ı Allah'tan otuz bir Mart'taki yapılacak olan seçimlerde de Ahmet Başkanımıza hep birlikte sahip çıkarak Domaniç'i yine yeniden AK Partili bir belediye ile buluşturmak üzere hep beraber çalışmaya niyet ettik.
Gayret ettik, çabaladık, hepinize destek verdiniz. Allah'a şükür Tavşanlı Domaniç yolunda altı kilometrelik hattı tamamladık. Mayıs'tan itibaren de kullanacağız inşallah. Şimdi önümüzde İnegöl yolu var. İnşallah milletvekillerimizin de desteğiyle inşallah buraya bir Haymana tünelini hep beraber kazandıracağız, çalışacağız, çabalayacağız. Sizden bunu bekliyoruz. Bize destek verin. İnşallah doğalgazı da halledelim, yolları da halledelim, iş imkanlarımızı arttıralım. Domaniç'i Türkiye'nin göz bebeği yapalım. Biz burayı TOKİ'de yapacağız. TOKİ'de yapmak için bize destek verin. Biz Ankara'ya gittiğimizde ya Domaniç bizde mi? AK Parti dediğinde biz yüzümüzü öne eğmememiz lazım. Bakın burada binden fazla insan var. Zaten oy kullanacak kaç kişi var? Değil mi? Her birimiz üçer kişi halletsek Domaniç bizim Allah'ın izniyle ya. Bu sefer AK Parti'den yana olun. Bu sefer Recep Tayyip Erdoğan'dan yana olun. Bu sefer Ahmet Özoğlu'na oy verin diyeceğiz. Anlaştık mı? Ses az geliyor. Hadi bakalım hep beraber inşallah bu görevi tamamlayacağız. Tekrar afiyet olsun. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Mevlam Ramazan bayramı önce otuz bir Mart'ta Ak Bayram'a Domaniç'te ulaşmayı nasip eylesin. Hayırlı geceleriniz olsun. Allah'a emanet olun.
Bu salonu görünce, bu sevdayı, bu gönül birliğini, bugün gözlerinizdeki ortak pırıltıyı görünce duygulanmamak inanın elde değil. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda karşınıza bir Nisan bin dokuz yüz doksan yılından itibaren yılmadan Domaniç için çalışan, her işini çok severek Gerçekten yorulup, yorulup ama bir o kadar da keyifle, şerefle, şevkle, arzuyla, hayallerimle, hayallerinizle ve istekle üste, üstlendiğim Domaniç Belediye Başkan adayı olarak çıkıyorum. Ben ve arkadaşlarım, hatta arka, arkamızda her zaman bizimle birlikte olan Domaniç için mücadele edecek ilçe başkanlığım döneminde hayalleriyle bize güç veren, farklı proje ve düşünceleriyle desteğini her zaman gösteren arkadaşlarımın gücünü yanımda hissederek bu kutsal görev için yola çıktık. Birazdan sizlere açıklayacağım. Projelerimiz, hayallerimiz sadece bu kitapçıkla sınırlı değildir. Bu hayaller yarım kalmayacak. Türkiye yüzyılında Cumhurbaşkanlığımızın destekleriyle yeniden başlayacak. Ben bu hayata hayallerim ile, fikirlerim ile, projelerim ile, ar- arkamda bana inanan gizli kahramanlar ile aynı bin dokuz yüz doksan yılında heyecanlı bir Ahmet Özoğul ile yeniden başlayacağım. Bu salonu doldurarak Domaniç'te tarih yazmaya var mısınız? Evet, Domaniç'e hayal ettiğimiz projelerin belki de çok az var ama biz belediye başkanlığı aldığımız, kazandığımızda şu andaki e, hazırlamış olduğumuz kitapçığımızdaki projeleri anlat, anlatıyorum. Daha önce Ziraat Odası Başkanlığı döneminde Domaniç'te üretim yapmak için var gücümüze çalıştık. Bu çalışma sayesinde Domaniç'imizde dört bin dönüm kapalı ceviz alanı, ceviz bahçesi yetiş, yapıldı. Bu ceviz bahçesi sayesinde Domaniç gerçekten ciddi bir gelir elde etmeye başladı. Ve bunun akabinde Domaniç'imizde üzüm bağları, nohudu, ayçiçeği, bunları birçok şeyle ve benzeri üretimlerle çoğalttık. Köy pazarı ilçemizin köylerinde üretilen tarım ürünleri, sanatkarlarımızın el ürünleri satılacağı ana yol üzerinde gelip geçenlere uğrak yeri olacak. Domaniç, Domaniç çevre yolu yıllardır bir, bir çalışma olmadığı için ilçemizin güzelliklerini gösteremiyoruz. Karayolları ve belediye işbirliğiyle güzel bir çalışma yapılarak çevre yolunun aydınlatma, çevre düzenlemesi, yeşil alan ve çiçeklendirmelerle ilçemizin çevresi düzenle, güzelleştirilecek. Topuk Yaylası ek çalışma ile konaklama, yeme, içme, piknik yapma, kamp alanları ile Domaniç Belediye Sosyal Tesisleri olarak ilçemize ek gelir sağlayacak bir mekan haline getirilecektir. İlçenin park sorununun çözülmesi için mahalle aralarına otopark oluşturulacak yeterli otopark alanlarını belir- belirlenerek düzenlenmesi ve mahalle sakinlerinin araçları güvenli bir şekilde park edebileceği alanların oluşturulacak otoparkların mahallelerin yoğun kullanım bölgelerine stratejik bir şekilde yerleştirilmesi ve park sorununu azaltmak Azaltacak düzenlemeler yapılacaktır. Yeni otogar modern bekle, beklentileriyle uygun olarak tasarlanacak. Sultan Alaaddin Camii inşaatı başlaması ile birlikte Domaniç'te meydan tamamen değişecek. Domaniç Kaymakamlığı binası başka bir alana taşınarak geniş bir meydan inşa edilecektir. Tek ambulansımız olduğundan dolayı bazı hastalar gecikme olduğu görülmektedir. İkinci bir ambulansın alınması için de var gücümüzle çalışmamız gerekmektedir. Bunu ilgili bakanlardan da söz aldığınızı biliyorum. Teşekkür ederim bu arada. İstihdamın artıla, istihdam artırılacaktır. Domaniç'te sanayi yeterli düzeyde değildir. Bu imkanlarla ve alanlar genişletilerek üç beş yeni sanayi daha getirilmesi istihdam için olmazsa olmazlarımız arasındadır. Özellikle artacak turist, turizm için ilçelerimizde çok büyük bir kadın kooperatifi kurulacak. Zafer Kalkınma Ajansı, Domaniç Halk Eğitim Merkezi ve Domaniç Belediyesi olarak ortaklaşa yapacağımız çalışmalar ile tekstil fabrikaları ürün yetiştirilen, tarımsal ürünler üreten, el sanatları ürünleri üreten, sürekli gelir getiren bir kooperatif ile kadınlarımızın istihdamı sağlayacağız.